Akciğer kanseri gelişme riski sigara içenlerde içmeyenlere göre on beş ile otuz kat daha fazla. Ama hep akıllarda şu soru var. İşte ya benim amcam yıllarca sigara içti, hiçbir şey olmadı. Ama hiç sigara içmeyen birinde akciğer kanseri oldu. Albert Einstein Fakültesinde, Tıp Fakültesinde yapılan bir çalışma, sigara içen bazı kişilerde D N A hasarını onarım kabiliyetinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Aslında gün içinde hepimiz akciğer kanserine neden olan bazı kanserojen maddelerle karşılaşıyoruz. Bu maddeler D N A'da hasar yaratıyor. Bu D N A hasarı gittikçe birikiyor, birikiyor yıllar içinde ve hücrede kanserleşme eğilimi gösteriyor. Evet, belki bazı kişiler doğuştan daha şanslı, bu D N A hasarını kontrol edip kanserleşmenin önüne geçebiliyor. Ama bunu herkeste test etme şansımız yok. O yüzden en ideali aslında kötü alışkanlıklardan uzak durmak, akciğer kanserinden korunmak amacıyla da sigara içmemek.